Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Call of Duty Black Ops 1'in 4. bölümündeyiz. Dediğim gibi önceden söylemiştim zaten önceki bölümde oyuna devam edeceğim diye. Şimdi hemen bakalım biz nerede kalmıştık. Geçiş yapalım.
Track him down.
Oyuna devam et. Bakın şimdi OBS'ten çok açmışız sizi pis ya.
He was everywhere. I couldn't get him out of my head. He's just like the others.
Oyuna dönüş yaptığımda kasıyordu.
We put so much shit in him, he doesn't even know what he's saying.
Tamam, geçti. Böyle bazı sorunlar oluyor.
Russians. Just always in my head.
Aynı yerden devam ediyoruz. Hiç ilerletmeden, geriye
No, I want to keep pressing you.
Hey!
almadan.
Who are you people?
Kimsin lan sen?
What do you want from me?
We want the numbers, Mason.
Aa, adam kendini mi gösterecek lan? İki kişi var orada.
That's all we've ever wanted.
Göstermedi.
Take us back again, Mason. After Baikonur, where did Washington send you next?
Hadi bakalım.
Vietnam.
Çok uzun sürüyor burası. Aa, geçtik. Ekran bembeyaz oldu. Gözüm ağrıdı valla.
This is the Psychedelic Music Show at AFVN. I'm Army Specialist Zach Johnson.
Helikopterdeyiz sanki.
Our APO here is 96309. If you send a request to that number, what we do is we open it like this.
Vietnam. Kişan.
When it arrives, we read it, pull out that record, and play it on the air.
Kişan. Keşan. Keşan diyelim lan biz buna.
Like this one, Fortunate Son by CCR.
Helikopterde değiliz.
Woods is here.
Oo, ölenler. Cesetlerimiz var. Oha. Ne oluyor lan burada? Adamlarımız geldi.
Mason.
Neyse.
Woods, you look like hammered shit.
I'm self for shit and junk.
Adamın içinde kıyafet yok.
It's nah, baby.
It's good to see you.
Yeah, you too.
Jason Hudson, CIA. Thank you for your time, Sergeant.
Right.
I've already briefed Mason broadly about the situation.
Vay, o arabayı biz mi süreceğiz?
Let me fill in the blanks for you.
Yok, biz sürmeyeceğiz. Bu araba patlıyor muydu? Bir şeyler oluyordu sanki ama.
Back in '64, the CIA gave up control of covert operations in Southeast Asia, handed it over to the U.S.
Buraya kadar gelmemiştim ilk başta.
military. From that, MACV-SOG was born. Now, aside from being a base for the Marine Corps, Khe Sanh is our launching point for all cross-border activities, mostly in Laos and Cambodia.
Neyi kazıyor lan bunlar? Oraya mezar mı kazıyorlar abi burada? Of, tanklara gel. Niye bu kadar küçük mermisi var bunların?
Missions are S&D, sabotage, black propaganda, strategic recon, POW rescue.
Tank değil mi onlar ya? Adamın elinde orijinal M16 var.
You know.
Klasik M16. Aha. Oo. Oha. Of. Donmasa tabii çok güzel olacak da. Uçak düştü.
Mason, over here.
Her yer patlıyor vallahi. Tut adamı, tut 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 tut. Ben mi kontrol ediyorum? FS W'ye basıyorum.
Get him to the bunker. I'll cover.
Merak etme kardeşim, yardım edeceğiz sana. Bekle sen burada. Yok lan, götürüyormuş adam.
Hudson was down and Khe Sanh was under siege.
Şimdi adamı götüreceğiz.
But like with Weaver, you risked your life to save him.
Abi ekranı çok sallıyor ya. Gerçekçi olsun diye böyle ekran sallanıyor.
Hudson was a fucking ice cube.
Keşke bu kadar sallanmasaydı.
That's why I like the bastard.
Your mission priority was to get to Hue City, but you all stayed behind to defend Khe Sanh.
O zamanın tabi performansı.
That wasn't your objective.
You obviously didn't know Woods. You knew Khe Sanh needed our help. There's no decision to make.
Adam kürekle geziyor sırtında.
Okay.
Anasını satayım. Oo, silaha bak, tam sövecektim. Abi donuyor ya, oyun donuyor. Sebebi ne acaba bunun? Ya bilen varsa bir yorumlara bırakırsa gerçekten çok iyi olur. M10 o bombalı olan. Keşke ilerleseydik biraz. O bakayım dedim şöyle bir silahlara ne var ne yok diye. İlerlemeyince ölüyormuşuz demek ki. Tamam yürü. Ben bir şeye bakacağım. Tamam, belki düzelebilir. Oğlum nereye gideceğiz lan buradan? Hop. Klasik sevdiğim silahlardandır. 45 mermi mi alıyordu bu? Yok, 30 mermi. Gidenleri değil de bize saldıranlara sıkalım. Şarjörü değiştir bakayım. Aha. F. Lan F. Lan F'ye basıyorum zaten. He. Bomba at. Adamın içine mi soktuk lan bombayı? Çok güzel. Oğlum bunlar ne yapıyor? Oo. Abi çekil amına koyayım şuradan ya. Bunların bizi baga sokması beni gerçekten çileden çıkarttı ya. Gidemiyoruz. Hareket ettiklerinde donuyor kalıyor. Bak bunun yüzünden de hepsi. Ölmüyorlar abi, adamlara bir şey işlemiyor. Mermi falan işlemiyor adamlara. Yukarıdakilere dikkat ama. Bak gelme oğlum, gelme. Bak gerizekalı nereye sıkıyor onu bilmiyor daha ya. Ben de çok biliyorum ya sanki. Tamam yukarıdakini de aldık. Şuraya bir tane atalım. Abi bu helikopteri indiremiyor muyuz? Bunlar Çinli galiba bize saldıranlar. Bak seni var ya doğrarım çocuk. Geber geber geber. Götüne mi sokayım lan bunu? Geber.
Lan bizim adam değil mi lan o? Geç altından çabuk.
Move it, Mason!
Çıldıracağım ya. Bu şimdi bizden değil mi bu? Sıkmıyor ona. Bu adam bizden o zaman. Yürü. Ne kadar zormuş sizin bunları öldürmeniz ya.
Napalm barrel 20 yards out.
Ölmüyor abi, ölmüyor. Burada vallahi sorun var. Bak bak bak, kaç kere sıktım kafaya bak. Bak ölmüyor.
Target down! Here they come, Mason!
Buralar sıkıntı. Aha, bana füze at sen, füze füze. Helikopterimiz düştü. Yürü.
Hold this position!
Of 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 of. Oğlum bir kaçılmaz ki oradan. Ben nasıl kaçayım oradan? Adamlar 500 kişi geliyor, anasını satayım, saldırıyor. Dur bakayım, halledeceğiz ya. Bak burası güzel. Buradan sıkayım ben şöyle biraz azaltalım. Şöyle çok güzel. Tamam şimdi kaç diyeceğim. Bu piç var ya, bu piç. Sen de bence ölmelisin. Bunları al, bunları. Bunları al. Bunları al, bunları. RPK mıydı lan onun elindeki? Götümüzün dibindekilere sıkmak. Objektifi aldık mı? Başa sarma. Sarmadı. Bizden. Biz diğer silahımıza bakmadık ama büyük ihtimalle... Amına kodumun ibnesi! Arkamdakiler boka yaramıyor ki. Daha ne yapabilirim? Yani siz söyleyin, daha ne yapayım? Yürü lan yürü. Yürü durma. Kafayı, mikrofonu yutacağım şimdi, yemin ediyorum var ya. Neyse biz yaptık. Biz zor aldık oyunu. Biz üstesinden geleceğiz. Biz alalım. Silahı değiştirdi amına koyayım. Silahı bırak lan. Silahımı ver. Lan bu benim silahım değil. Oğlum silahımı kim aldı ya? Yukarıda bırakmışız bak, yukarıda. Ver şunu. Yürü.
I see him.
Vay, bunlar neymiş ya böyle? Gelin gelin. Bixi diyebiliyorum.
Tango down.
Çok ısındı.
Complete. Tank geldi bir tane. Biraz bu tarafla mı ilgilensek?
Grab that law, Mason!
Aha tank geldi. Oğlum ne yapacağız lan? Mermisine mi sık diyor. Başka bir yerde başka bir şey kullanacakmışız lan biz. Oo tamam. Selam. Atmadı. Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel, tamam. Onu da aldık. Hadi bir tane daha. Şöyle dururken Call of Duty 2'de bir diye ses geliyor diyor, ona bayılıyorum. Dön lan artık, kafası uçtu adamın amına koyayım ya. Yürü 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 yürü. Yürü. Halledeceğiz bunları, halledeceğiz. Bunlar kolay işler ya. Siktir olup gitsenize buradan bak. Burada benim işim gücüm var. Aldım. Allah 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 Allah. Gel bana. Çok güzel. Son bir tane. Yine biraz alalım şuradan şöyle. Gelmesinler abi bak böyle. Bana sıkacak o bana. Bana sıkacak bana. Sıkamayacak o bana. Bunu al. Bir yerine sokarsın. Al bakayım sen de bunu. Koş. Orada M249 görmüştüm. Keşke alsaydım ya. Oğlum bir sürü silah var lan burada. Bizim diğer silahımız... Aa, elimizde M249 var. Oğlum ben ne ara aldım lan bu silahı? Oyun mu değiştiriyorsun abi? Ben hiç hatırlamıyorum aldığımı. Aşağı değil mi buradan kanka? Yürü yürü yürü. Bir hızlı olun ya. Of, silahlara bak. Bunu değiştirelim ya. Şununla değiştirelim. Oo, bu silah çok iyi. Bomba atıyor bu direkt zaten. Neyse biz şimdi bununla gidelim. Silah bayağı ağırmış ama.
There's a weapons cache in that bunker on the right. But we can't get to it. They closed our right flank.
Those barrels are full of napalm.
Yeah! We got pushed back before we could finish shot!
Good enough.
Aralardan.
Marines! Hold your position! Let's fucking go!
Bunu niye almıyorsunuz ya?
Enemy by the trench line! Rip them off!
Bomba var şunun üstünde, ona sıkıyorum patlamıyor. Biz patlatacağız galiba onu şeyde. Şuraya in bakayım. Al bunu. Nereden sıkıyorlar? Sağ tarafa baktınız mı? Biz bunu şöyle bir şuraya kullanalım bakalım. Vay, güzelmiş. Başka? Güzel. Ama bir tane indiremedik. Heh, şimdi indi. Biraz aşağı. Koş koş koş.
No for back line, hold them back this time! Left flank!
Silahı değiştir çabuk. Çok güzel.
Trench line, movement! We need to improvise this.
Altta ne var? Gidiyorduk. Evet, merminin değişme vakti geldi. Hadi çabuk. Köpek mi geliyor lan?
He's dead!
Köpek sesi geldi bir yerden.
Contact near the barrel.
Tamam, fazla uzatmadan hemen o gösterilen bölgeye bir gidelim.
Contact down. Contact down.
Oğlum oraya nasıl gideceğiz lan biz? Götümüzün dibinde adam var, haberimiz yok ya. Oğlum ben nasıl ineceğim şimdi aşağıya? Bunların hepsini öldürmemiz mi gerekiyor? İnşallah yanıma biri gelmez. Çıkarız yoksa. Nelere bak ya, vallahi billahi. Abi biz aşağıya inebilecek miyiz ya? Şansımı denemek için geldim buraya. Olmadı, olmadı, olmadı. Ne yapayım ya? Ne yapmam gerekiyor ya? Sabahtan beri 10 dakikadır adam vuruyoruz yani ama inemedik. Bu sefer bayağı bir aşağıya indik. İndik, bu kadar da değil. İzin vermeyeceğim. Nasıl olabilir aniden ölüyorum ben? Yani hiç ekran kırmızı falan olmuyor. Ne yaptı? Bazuka falan mı attı acaba bana? Şimdi yapmamız gereken başka bir şey var arkadaşlar burada. Şimdi buraya geldik ya. Buna şöyle şöyle yapıyoruz. Atıyoruz. Tamam. Çok iyi. Ben onları patlatacağız diye biliyordum. Şu an çoğunu indirdik zaten. Şimdi devam.
Çok iyi. Geldik yani. Daha nereye? Daha nereye? Hayır, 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 hayır. Hayır ölemeyiz, hayır. Onu da indir, onu da at. Bak bir tane daha varmış burada. At onu. At onu. Yolla hadi koçum. Gönder. Bir tane daha orada var galiba. Yok, o tarafa gitmemiz gerekiyor. Hadi. Bizde tamam, burası bizde. Lan bizdenmiş adam. Mermi bitmek üzere. Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Şuraya sığın şuraya. Oo. Gidiyor bizim adam ya. Tamam, adamlar önden gidiyor. Bizim adamlar bizi korumadığı için şimdiden gidelim. Ben burayı bir yerden hatırlıyorum ha, bu sahneyi. Böyle dağda bayırda olan yerleri pek sevmem ben. Çok güzel. Dalın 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 dalın. Biz ilerledikçe adamlar ölür aslında. Şöyle şuradan ilerleyelim. Güzel. Bize körlük var galiba. Aa, checkpoint aldık. Bizim adammış lan. Kaç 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 kaç. Oğlum yukarıdan da biri sıkıyordu lan sanki. Şöyle mermiyi değiştirelim. Hayır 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 hayır. Görme beni, görme. Ne olursun beni görme. Beni görme. Beni görme. Ha, bomba. İnşallah bizim adam patlamaz. Ha. İşte kaldık ya. Geçin şuraya. Aha, havaya uçtu. Ne oldu lan, öldük mü? Ha, öldük galiba. Yok, ölmemişiz. Hayda, adamlar ya. Aha, mermisi bitti. Eyvah. Oo, gittik. Yakalandık arkadaşlar. Son saniyede uçtu adam. Hadi devam. Yalnız şunu biz ne yapalım? Neyle değiştirelim? Burada güzel bir şey vardır bence. Şuralara bir bakalım. Yine böyle burada durduk diye ölmeyiz değil mi lan? Vay, tabii ki de bununla değiştirdim. Ama işimiz bu. Ya da buraya geldik de şimdi aralarda bir yerde bunu kullanalım. M16. Klasik M16.
Belay that order. Get your ass out of there.
Nerenin haritası lan bunlar?
Repeat your last. On me!
Devam devam. Aha, araca bineceğiz. Şimdi araçtan... Oo, o ne lan?
And I thought he was a pussy. Now that's what I'm coming back in on the tow.
Enter diyor. Arabanın üstüne doğru gidiyorum. Kendisi şey yapıyor. Hayır, bunlardan mı sıkacağım? Nereye sıkacağım ki?
This thing's built like a tank.
Niye bunu verdi ki bana?
Yeah, but a damn sight more maneuverable.
VF-143, authorization Sierra Oscar Golf X-ray. Priority 1 ordnance to my command.
Affirmative, X-ray. Engaging.
Şu an sıkılacak bir şey yok.
Use the controls to steer the tow missile.
Oo.
Arc light, 5 minutes out.
You nailed Nice!
Çok iyi. Çok iyi de bana bu silahı versinler ya da niye onu aldık ki?
Arc light, your X-ray is out. Targeting sector.
Silah kendiliğinden değişiyor nedense. Burada mermi yiyor tabi. Lan bizim adam. Lan bizim adam bu da. Evet, sıra yine tankta. Bam.
Understood, X-ray commencing rush.
Ah be. Geri dön. Geri dön. Geri dön. Geri dön. Ya. Nerede lan? Tamam, çok güzel.
Ain't no react.
Al bakayım şunu. Öyle ötüp ötüp durmayın bana.
Arc light, 1 minute out.
Vurdun mu? Vurdum.
Understood. Stand by, X-ray.
Ben de oraya attım. Onları da indirdim. Al bu da sana gelsin. Oo, neyi uçurdum lan ben?
Keep it up!
Çok güzel, bir tane daha. Bizde. Evet.
The tank! You gotta hit him, Mason! You nailed him!
Of, çok güzel.
Roger that, we're inbound. Arc light, coordinates confirmed. Engaging.
Çok güzel. Nerede başka? Ah, hediyem olsun size. O ne öyle boncuk atar gibi attı. Oğlum indirin lan beni. Oğlum ben kaldım.
It's over.
Heh.
No. This is the start of something else. They'll be back.
Adamlarımız geldi. Marines.
Bowman!
You look like hammered shit, Mason.
Boomer mı?
The Nam will do that to you.
Good to see you, Alex.
Aklımıza ilk gelen oyun ne acaba Boomer deyince?
Jason Hudson, CIA.
Tabii ki de
We're here to talk about your encounter with Russians in Laos.
Left 4 Dead.
We got word a defector might be in play.
Oyunu unuttum lan bir anda. Evet, bu bölümde buraya kadardı arkadaşlar.
Today, communications are in chaos.
Bölümün sonuna gelelim arkadaşlar. Gerçekten büyük bir zevkle oynuyorum bunu.
The Tet Offensive was the beginning of the end, when America really started losing the war.
Sırayla gideceğiz zaten böyle. Evet, beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Inside the MACV compound in Hue City, you established.
Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.